Oruç vakti. Uyan tilki uyan. Sahur vakti. Tamam kalktım Koray. Hadi. Hadi yemek yiyelim hadi. Ezan okunacak hadi. Tamam yemek hazır. Beş saniye sonra ezan okunacak. Çabuk yiyelim.
Sana olur tabii. Zemzem kuyusu gibi ağzın var. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oha tiki. Lan ne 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 çabuk yemekleri yedin ya. Gel buraya.